E, Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün Brawl Stars oynuyorum. Yanımda Altay var.
Merhaba. Arkadaşlar bak ben bugün yeni bir şeye sahip oldum. Sence ne?
Video, <laughs> video girmeden önce satın aldı hemen. Elmaslarla kaç elmasaydı?
beş yüz beş yüz kırk elmasım vardı.
Üf, oha iyiymiş.
üç yüz kırk, üç yüz kırk dokuza satın aldım.
Göster. Böf. Video öncesi satın aldı. Ona sen Gold bir misin?
He.
<laughs> Ben Bronz ikide kaldım, neyse. Ee, bugün ranked oynamayı düşünüyoruz. Ee, evet.
Ben elmas ailesi
E hadi oynayalım. Altay elmas geldikten sonra zaten oynayamayacağız. Çünkü e, seviye seviyemiz çok değişik olacak. Öyle falan diyecekler. Sonra izin vermeyecekler.
Ben Teddy Gara alıyorum.
Ben bir karakterimi denemek istiyorum, nasıl iyi falan diye.
Kim o lan? Oo.
Ben Hypercharge'ı da var. Hypercharge bedavaya çıktı. Star Drop'tan çıktı. Yani ben de şanslıyız abi. beş bin oraya da harcamak. Oğlum Kole çok iyi vuruyor ya.
Oynuyor mu?
Yeni oyun modu herhalde, aralarından biri hatırlamıyorum. Biri vurduktan sonra ekstra şöyle yirmi, otuz falan canı gidiyor.
Oo.
Hani şey yüz, yüz canla falan kurtulamıyorsun. Yani benim karakter bazen duruyor.
Oo. Bizim, bizim takım arkadaş çok kötü.
Aa ben de çok kötü. <laughs>
Ha, üç maçı yenildik. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Biz Brawl Stars videolarda hepsi de niye yeniliyoruz?
Ya video oynanınca, o video çekince tam şey yapamıyorum <laughs> biliyor musun? Tamam ben öldüm herhalde. Ha tabii beni öldürmedi. Şeye, şeye şey yaptı. Aldı Altay herhalde de. Bu hyper şarjı zaten şey yapar. Tamam abi. İlk maçımız çok güzel gitti. Um, direkt hemen hızlı direkt hızlıca hemen diğer maça gidelim. Ben bunu bir daha deneyeceğim. Çok güzel. Ne bileyim. Çok seviyorum Hyper Charge'ı.
Sandy.
Hyper Charge'ı çok seviyorum. Aslında burası sende oynamak lazım da yani. Bo.
Adamlar bütün takım oraydı.
Hoplama boşa gitti.
Kaçtı mı? Ya da?
Hayır, yanlış yere hopladım.
Aa. Geliyor geliyor geliyor. Bam. <laughs> Gitti.
Geldi de pişman ettik.
Bir de hoplayın, bir de hoplayın, bir de hoplayın.
Bir de hopla, bir de hopla.
Geliyor biri, geliyor biri.
Heh, boşa harcadım.
Bu, bu, bu canmaz, canmaz.
Brock çok iyi.
Ya canmaz izleyeyim. Neyse boş.
Bu en inatla yukarıdan geliyor.
<laughs> Uzaktan alırız ha.
Brock bizim orada ne yapıyor lan?
Arkadaşlar yorum...
O Brock bak şimdi şerefsizlik yapacak. Biz dolup arkaya kaçacağız ya. Bizi arkadan alacak hep.
Oram saklanıyor.
He, arkada saklanıyor.
İyi dur ben gideyim de alayım. Nerede?
Orada bir yerde orada bir yerde saklanıyor.
Şundaydı herhalde ya. Sanki şundaydı. Ya da şuydu herhalde. E biz de arkaya gitmeyi veririz.
Ölüyordum. Bak geliyor.
Hadi başa. <laughs> Bizi bekliyor.
Arkaya gelmemizi bekliyordu.
<laughs> Diğer tarafa gitsek ne yapacağız?
Oo, dokuz kilo almışsın olmaz.
Oo. iki yüz e, bugün koşmaya iki yüz otuz sekiz şia kazandım. E, önceki sezon Diamond ikide bitirdiğim için bayağı şey verirler.
Bir de ben goldum ya, sana ekstra geliyor bir de.
Boost veriyorlar. Evet. Evet devam edelim. Güzel güzel gidiyoruz.
Bir tane smoke.
Bonti. Bura en iyi karakterimiz tabi. Aa. Lan!
<laughs>
Ben dedim hani niye almadı? Başka biri al. Ana neyse ben bunu alacağım. <laughs>
Ya uzakta çok vurmuyor ki.
yedi yüz vuruyor ne olacak?
Ya gitti kafa atacağım şimdi.
Hayır dört kez vurdu muydu ha, eşiğisi açılıyor hemen.
Aa, Edgar almış.
Ultisi hemen açılıyor yani. Bu arada arkadaşlar hani yorumlara yazabilirsiniz hangi oyunlar istiyorsunuz. Çok mutlu olurum.
Atma lan bu olacak.
<laughs> Sus lan.
Ne?
Abo. Onun tutturması da zor ya. Ama tutturumu da yani. Takım dövüyor.
Hele bu.
Abo. Şurada sus bak.
Lan geberip durmayın.
Fang'le oynayabiliyoruz tabi.
Gel gel.
Abo canım az. Canım az.
Geberiyordu.
Canım az. Gerçekten az. Dur bir dakika. Şöyle bir can dolduralım. Hah.
Gel gel. Bırakın Edgar hoplasın.
Gelsin gelsin.
O ne lan? Ben öldüm ya. Tam öldüğümde kazandık. Ben de şey sandım. Adı neydi?
<laughs> Adamlar yeterince puan mı gitti?
He.
Uf, rank up. Bronz üç mü ala ya, bu ne ya? Aha. <laughs> Oye.
Oo, adam bak şansa bak.
Luya, Luya güzel skin geldi ha. Tamam, şimdi kimlere geldi? Şeye geldi herhalde. Aa bak. Bakalım. Day Rico'ya geldi. Şu skin geldi. Dynamike'a da şu skin geldi. Şimdi de Lu'ya şurada. Stone Troll Lu geldi. Güzelmiş güzelmiş.
Şey almayı düşünüyordum. Adı nedir?
El
Franka şey almayı düşünüyordum. Aksesuar da bir şey aradıkları yok. Ondan almadım.
Lan birisi yakına çekiyor, birisi de ne yapıyor? Hatırlamıyorum. Abi adamlar melodi var ya. Melodi çok iyi. Arkadaşımla oynuyorum. <laughs> Melodiyle ne yaptı ne yaptı yani.
O arkadaş.
Yo, şeysiz melodi de seviye bir yani herhalde.
Vallahi.
Ya da rank iki kişi rank yirmi yapmış tabi de. Ana bir duvar kırmamışsın, ben o duvara çarptı ya. Ani geliyor işte bak, bunu diyorum ya.
Geliyorum.
Abi öne doğru sıçrıyor. Alırım tabi de yani. Nasıl saymadı? Ya topu alsanıza ya. Dur kafalarını hoplayacağım.
Hopladı.
Ee, <laughs> hoplama, kafalarını uçacağım. <laughs> Uçan tekmeyle geliyorum.
Ölüp durmayı çok kötü şey.
Abi dur diyorum ya, video çekerken nedense strese giriyorum.
Gibi. Ne? Ay.
Aha doğru doğru. Aha onunla benim şey çalışmıyor. Benim şu gadget.
Ne?
Dedim niye durmadı? Oyun modu öyle. İstediğini yap, stunlanmıyor kimse.
Ne dedin? Uy.
<laughs>
At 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 arkaya at arkaya. Tamam.
Gol atarım daha iyi.
Ne bileyim orada adam var sanıyordum.
Benim canım sekiz bin altı yüz yani.
Benimki de on altı buçuk. Bir.
Yine öldüm ya. Hyper şarjım doldu ha. E tam biz bu maçı böyle bekleyebiliriz yani.
Yeriz bakıyor şimdi.
Adamlar yedi saniyede atar.
<laughs> Melodi geliyormuş. Atamaz ki. Ha, duvar belki kırık olsaydı atardı da yani. Neyse hemen diğer maçlara başlayalım. Aldık.
Biz bir kere Edgar'la oynuyorduk. Burak ben.
Bir kişi daha bilmiyoruz.
Ee, bir kişiyle.
<laughs> Random.
Adam biz böyle on dörte iki yeniyorduk.
Biz
Adam öyle öyle kazandı. Tamam.
şu mu atmıyor? Ya burada niye Edgar almıyor? Mantıksız yani. Dur nereye? Kaçırdım ya.
Aa, adam almışsın. Ben nasıl aldım diyorum. Ha şey var değil mi?
Ee, hani diyorduk ya zamanla damage'de vuruyor. Bu nasıl duvarın arkası vuruyor ya?
Kutu. Ha.
Şurayı bir açalım. Şu onu bağlayalım. <laughs> Ben de gittim de bir kişi aldık yani. İki, iki yıldıza üç yıldız adama karşı oluyor. Bo, Doja bak. Bak bunu diyorum, ne yapıyor adam ya?
Ne?
Abo.
Vallahi yenileceğiz şu adam yüzünden.
Değil mi? Ya bu sniper da ne yavaş oluyor be. Ay yenileceğiz abi. Bir daha puan verecek. Hadi ikimiz de aldık. Uy, arkaya hopla. Ya da kafasına.
Vur şuna. Vurduk.
İyi, dur dur, bizim Edgar puan verecek.
<laughs>
Bizim Edgar.
Biz hala yeneriz vallahi puan vermezsek.
Edgar! Şu bunu diyoruz. Ne yapıyorlar ya? Ne yapıyorlar?
Oyuncu şikayet et.
Neyse. <laughs> O abi oyuncu şikayet edemedim ya.
Yani kötü rastgele oyuncu. Tamam.
Abi neden hopluyorsun? Görmüyor. on dokuza on dokuz bize bırak, sen arkada dur.
Hatta şeyde bile yenemiyorduk. Adı neydi?
Zamanla da yenerdik.
Evet çünkü mavi şey bizdeydi. Mal da mortis almış.
Diyordu. Bu maç da gidecek gibi.
Bak. Kendi resmimi bıraktım buraya. O zaman şey yani puan. Bak puan sayıyor bize.
Şey ne olacaktı bir dakika. He ne olacaktı diyorum. Hangi oyun modu çıktı ki? Bunu nasıl anlayabiliyor muyum ben yani?
Hadi böyle.
Bilmiyorum, denemedim. Hepsinin canı azdı. Evet bayağı iyi gidiyoruz gibi. Bir daha gelsin ha.
Ne ne ne.
Oo gebertti, ben daha ne anladım.
Acayip iyi gidiyoruz.
Oo, iyi aldı. Adamdan kafasını hoplayamayız ki şimdi. Yani biz hoplama hoplama dediğim yani şey oluyor da tabii.
Eee be. İki son maç kalmış. Gold iki.
Oo, Mortis de oynanacak artık. Şimdi yorumlara gelmeyin kötüyüz diye ya. E, tabii kötüyüz de yani.
Ben daha iyi.
<laughs> Ya lan abi. <laughs>
Değil mi?
Yok bu video ranked oynayalım.
Yorumlara yazın sıradaki video normal. Brawl Stars videosu bu. Normal ama normal diyor. Ben Burak'a karşı.
Altay bağ karşım. Hayır sen bak. <laughs> Aynı şey oluyor da neyse.
Sıralamadaki gibi. İki dev konuşuyor. Annem bolca da kozalak az bir şey meyvedir. Diğeri de şey diyor. Az bir şey meyve bolca da kozalak. Sadece değişik değişik sıralamayla söylüyorlar. Birbirlerine girecekler.
Hmm, kazandılar gibi. Tüh.
Ya çok kötüsünüz ya.
Tüh. seksen dokuza yüz ya. Va Mortis olmasaydı.
Cordelius Hypercharge mı satın alsın?
Var mı Hypercharge?
He.
Hypercharge ne olacak? Bir sürü kişi aynı anda mı alıyor şey?
Ne bileyim.
<laughs> Portal.
Bot. Nerede lan bu? Hı? Kurtar mı?
Ah.
Yürü git.
Ay öldüm. <laughs> Bizim Spike iyi oynuyor. kırka beş gidiyor şimdi.
Bak şimdi döndürme.
Döndüremezler çünkü ben varım. Ya Fang çok güzel ya. Bak kafalarına bir de hoplayacağım bak şimdi. Birini göreyim kafalarına hoplayacağım. Bazen tutturamıyoruz da neyse. Bu maç Hypercharge açabilir miyim ki? Hmm, Mortis beni aldı.
Mortis bir dövdü bir dakika.
Tamam bitti. Güzeldi. <laughs>
Lan yirmi kaldı.
Neyse. Ulan ben Diamond oldum sana diyorum ne olur.
Değil
Silver ne ya? Ben video dışı herhalde iyi kasarım yani. Bu bayağı şey ya. Aha epic. Eee iki yüz. Devam edelim. Ulan map böyle miydi ya ben? Bilseydim başka karakter alırsam yalan oldu. Bu karakter alırsın.
Ya bu var. Bu var. Bu ben niye sana kanka ne?
O ne? Bu canıma bak. Ya az da tabii. <laughs> Dur orayı ben boşaltayım. Evet, sen atarsın diye bekliyorum.
İyi, git.
Tamam, güzeldi. Neyse, video bayağı uzun oldu gibi artık.
Aha.
Buraya geçebiliriz. Alta Gold iki de oldu zaten. Tamam. Sıradaki videomuz hala Diamond'dan devam ederiz. Ben o zamana kadar e, Gold bir olurum. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın. Altay, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok lan, ne yapayım?
<laughs> Ha, söyleyeceğim bir şey. Söylemeyeceksin, tamam yani. Aa, sıradaki videomuz hani Minecraft e, Minecraft geliyor herhalde. Lan unicorn. Neyse. Hadi görüşürüz.